Video izlediyseniz bu ikincisi ve konu buradan devam etsin. Şunu asla yapmayın. Çocuğunuza bir audition geldiğinde işte bak sen şu reklamda oynayacaksın, şu dizide oynayacaksın, şunu ezberle de bilmem ne de falan filan. Kesin oynayacakmış gibi anlatıyorsunuz çocuklarınıza. Çocuğunuz kesin oynamayacak. Bir deneme çekimine giriyor. Hani siz orada belki onu motive etmek adına böyle şeyler söylüyorsunuz ama daha sonra çocuk o reklamda çünkü diyaloğu ezberliyor, biliyor ya, başka bir çocuğu gördüğü zaman orada çok ciddi demoralize oluyor. Ondan dolayı hani ya gel bakalım bir deneme çekim gönderdi ajans, şunu bir çekelim falan, ne olduğunu bile söylemeyin. Ne reklamı olduğunu bile söylemeyin ama çok ayrıntıya girmeyin daha doğrusu. Çünkü çocukta beklenti çok yükselmesin. O çocuk onu şey gibi anlayamıyor. Yani benimle birlikte 10 kişi daha 15 kişi daha giriyor bu deneme çekimine gibi anlayamıyor. Tek başına gibi düşünüyor. Çünkü nereden biliyorum? Bizim buraya geliyorlar ya hafta sonları falan. Bana diyor ki Leyla ablam diyor ben sana diyor video attım diyor. Sen beni diyor reklamda oynatacaktın oynatmadın diyor. Ha ben de böyle durumda kalıyorum ya.
Ne diyeceğini şaşırdım.
Ne diyeceğimi şaşırıyorum tabii. Çünkü yani çocuğa öyle empoze edilmiş. Çocuk bana öyle diyor yani.
Haklı.
Haklı.
<laughs> Haklı.
Haklı. Haklı. Ben diyorum ki hemen diyorum ben şimdi hemen organize ediyorum. Hemen seti falan birlikte seti. İşte özetle sevgili velilerim bunlara muhakkak çok dikkat etmelisiniz. Reklam yayınlandı. Artık çıktı. Çocuğa ondan sonra nasıl davranmalısınız? Bakın bu çok çok önemli. Çocuğa böyle kalkıp da olağanüstü bir varlıkmış gibi davranmayın. Yani siz doğurdunuz, onca yıl baktınız, bu aynı çocuk. Ve çevrenize de ona absürt ünlü biriymiş gibi davranmasına müsaade asla etmeyin. Özellikle yani tabii ki babaanne, annem, teyze, dayılar bilmem ne çok mutlu oluyorlar ve böyle çocuğa ekstra pışpışlıyorlar. Hele başka kuzenler, başka kardeş, başka hani ailede çocuklar varsa onları da çok negatif etkiliyor bu durum. Hani böyle bir el üstüne şak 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 durumları olmasın. Akrabalarınızı lütfen özellikle uyarın. Bir gün önce nasıl davranıyorlardıysa aynı şekilde davranmaya devam etsinler. Çünkü o fazla şakşakçılık o anda çocuğu çok motive ediyor ama daha sonradan hem diğer çocuklara, aile içerisinde diğer çocuklara negatif bir yükleme oluyor. Hem de çocuğun da bu beklentisi hep artıyor. Ben doğru bulmuyorum ve önermiyorum da. Özetle bu. Ve şöyle bir durum var. Bir projeye girdikten sonra ikinci proje, üçüncü proje, dördüncü proje zaten o arkadan hemen geliyor. Yani bir proje bir başladıktan sonra çok hızlı gelişiyor geri kalan. Çocuğunuza lütfen şunu doğru anlatın. Sen önce öğrencisin, sonra oyuncusun. Yani çocuk önce öğrenci olduğunu asla ve asla unutmamalı.
Meslek olarak görmesinler.
Meslek olarak evet, yani bu hatıra için, anı için para da kazanıyor aslında meslek. Çünkü ama çocuk bunu evet böyle hissetmemeli.
Ama onlara onu göstermemek gerek.
Bir de çocuğa Allah aşkına aldıkları paraları söylemeyin. Gelip burada bana bile anlatıyorlar. Leyla abla ben şu kadar para kazandım. Leyla abla ben bilmem. Yani bir de böyle kalkıyorsunuz çocuk para kazandı diye ellerinde çocukların, sen de görüyorsun burada şey telefonlar, iPhone 15'lerle falan geliyor çocuklar. Tamam o çocuk kazandı.
Tek 14'üm var.
Evet, bir ülkede bile yok. Bende bile yok. <laughs> Bende bile 12. Yani sevgili velilerim, tamam bu çocuk bu parayı kazandı. Hakkıdır. Tabii ki ona harcayın. Tabii ki çocuğun hakkıdır ama yani nacizane hani böyle o paraları böyle çok büyük paralar olduğu için hani belki o anda böyle size mantıklı geliyor ama bunların devamı da gelmeyebilir. Yani gerçekten de bizim Kanada'da okuyan çocuğumuz oldu. Yurt dışında şu anda üniversite.
Bunlar için yatırım yapsınlar yani.
Evet, yani okulu için yatırım yapın Allah aşkına. Çünkü gelen para gidiyor öyle telefonlar, telefonlar. Yani her çocuğun, bilmiyorum, o benim düşüncem. Çocuğun her dediği yapılmaz. Nokta. O zaman yani durum bu. Bana neydi? Ha, İlke yine böyle yapıyor. Bu ne demekti? Biliyoruz eski videolarda. Beğeni, yorum. Zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Artık o kadar da değildir değil mi İlke?
Bir zahmet.
Yani bir zahmet.
Oo.
<laughs> Abone olmuşsunuzdur. Olun olmadıysanız da. Ama bana böyle yorumlarınızda bir kalp var, bir şey bekliyorum. Ben de size cevap olarak yazıyorum. İlke çok heyecanlıyım. Herkese cevap yazıyorum. Sonra bana diyorlar ki Leyla abla diyorlar diğer YouTuber'lar yazmıyorlar. Ben YouTuber değilim ya. Herkese ben yazıyorum orada kim ne yazarsa. Valla tek tek cevaplarımı kendim yazıyorum.
Valla çok şeyiz. Hatta ve hatta bazen arabada gidiyoruz. Bana yorumlara şunu şunu yaz. Şunu şunu.
Evet ha, ben bazen şey geliyor ya, bildirim geliyor. İlke diyorum çabuk diyorum yorum yaz lan. Çabuk diyorum cevap yaz ama bana okuyor, ben söylüyorum değil mi İlke? Yani muhakkak ben bütün, evet hemen diyorum, hemen yaz, hemen beklemesin oyuncumuz.
Evet. Şunu şunu yaz. Bunu bunu yaz.
Öyle yani, sizi çok çok seviyorum. Yine kalp kalp deyip kapatıyorum. Görüşürüz.